Merhaba, bir bilgisayarın nasıl tavsiyelerde bulunduğunu, seçenekleri nasıl elediğini ve en sonunda bir karara nasıl vardığını hiç düşündünüz mü? Bugün makine öğrenmesinin 10 anlaşılır ve en güçlü araçlarından biri olan karar ağaçlarının dünyasına giriyoruz. Hadi bilgisayarların nasıl düşündüğünü hep beraber görelim. Gelin konuyu daha anlaşılır kılmak için somut bir problemle başlayalım. Diyelim ki göz doktoruna gittiniz ve bilgisayarın sizin özelliklerinize göre sert lens mi, yumuşak lens mi yoksa hiç lens kullanmamalısınız mı demesi gerekiyor. Peki bir makine bu kararı nasıl verebilir? İşte bilgisayarın gördüğü tam olarak bu. Yaş, görme bozukluğu, astigmat durumu gibi bir sürü farklı özelliğe sahip hastaların olduğu bir tablo. Ve her satırın sonunda da verilmiş bir karar var. Bilgisayarın görevi işte bu ham verinin içindeki gizli kuralları keşfedip bir karar verme mantığı oluşturmak. Bu incelemeyi 5 basit adıma ayırdık. Önce genel fikri anlayacağız, sonra ağacın parçalarını tanıyacağız, ardından en akıllı soruların nasıl bulunduğunu keşfedecek, ağaçların nasıl daha verimli hale getirdiğimizi görecek ve son olarak da gerçek dünyada nerelerde karşımıza çıktıklarına bakacağız. Peki, bilgisayar bu lens tavsiyesi problemini nasıl çözüyor? Cevap, aslında hem çok şık hem de şaşırtıcı derecede basit bir yapıda gizli. Çözümümüz bir karar ağacı. Hani çocukken oynadığımız bil bakalım kim oyunu vardır ya, onun gibi düşünün. Bilgisayar doğru cevabı bulana kadar bir dizi evet slash hayır sorusu sorarak seçenekleri eler ve en sonunda tek bir sonuca ulaşır. Bu, karmaşık verileri anlamanın ve bir karara varmanın en görsel yollarından biridir. İşte bir karar ağacının görsel hali tam olarak bu. En tepeden başlıyoruz, her bir kavşakta bir soru soruyoruz ve aldığımız cevaba göre bir yoldan ilerliyoruz. En alta ulaştığımızda da kararımız hazır. Gördüğünüz her bir patika aslında belirli bir senaryo için oluşturulmuş bir karar kuralını temsil ediyor. Tamam, ağacın neye benzediğini gördük. Gelin şimdi biraz daha yakından bakalım. Bu yapıyı daha iyi anlamak için onu temel parçalarına ayıralım ve her birinin ne anlama geldiğini görelim. Her şey ama her şey kök düğüm dediğimiz bu başlangıç noktasında başlıyor. Burası tüm veri setimizin toplandığı ve karar sürecini başlatan o ilk ve en önemli sorunun sorulduğu yerdir. Mesela bizim lens örneğimizde bu soru hastanın gözyaşı üretim oranı normal mi olabilir? Kök düğümden sonra yola devam ettiğimizde karşımıza iç düğümler çıkar. Bunlar süreçteki ara sorulardır. Her bir düğüm bir testi, ondan çıkan dallarsa o testin olası cevaplarını temsil eder. Örneğin astigmat var mı bir iç düğümse, evet ve hayır dalları bizi farklı yollara, yani farklı sorulara yönlendirir. Ve en sonunda o yolların bittiği yere geliyoruz. Yaprak düğümler. Artık burada soru falan yok. Burası kararın verildiği son durak. Yumuşak lens kullanmalı, sert lens uygun veya lens kullanmamalı gibi net sonuçları bize işte bu yapraklar verir.
Ağacın yapısını anladık, tamam ama asıl ilginç kısma şimdi geliyoruz. Bilgisayar hangi soruyu en başta, hangisini daha sonra soracağına nasıl karar veriyor? İşte işin akıllı kısmı tam da burada başlıyor. Bu hakikaten de kilit soru. Neden ilk olarak yaş yerine gözyaşı oranını soruyor ya da astigmat durumunu? Bilgisayarın rastgele seçim yapmadığı kesin. Bunun arkasında çok zekice bir matematiksel mantık var. Algoritmanın tek bir amacı var, sınıf saflılığı elde etmek. Yani öyle bir soru sor ki cevaplara göre ayırdığın gruplar kendi içinde olabildiğince homojen, olabildiğince birbirine benzer olsun. Gördüğünüz gibi iyi bir bölmede bir grupta neredeyse herkes yumuşak lens kullanırken diğer grupta neredeyse herkes sert lens kullanır. Kötü bir soruysa grupları hala karman çorman bırakır. Yani işin özü şu. En iyi soru, belirsizliği en çok azaltan, kaosu en çok gideren sorudur. Teknik olarak buna bilgi kazancı diyoruz. Başlangıçta elimizde karışık bir veri yığını var, belirsizlik yüksek. Bilgisayar her olası soruyu dener ve şunu tartar. Hangi soruyu sorarsam bu karmaşa en çok azalır ve en net, en saf grupları elde ederim. En yüksek bilgi kazancını sağlayan soru ağacın en tepesine yerleşir. Bu en iyi soruyu bulma işini yapan farklı motorlar var. ID3 bu işin öncülerinden sayılır ve saf bilgi kazancını temel alır. Onun gelişmiş versiyonu C4.5 biraz daha esnektir. CART ise Gini endeksi denen farklı bir saflık ölçütü kullanarak veriyi her adımda ikiye ayırmada ustadır. Amaçları hep aynı, veriyi en verimli şekilde bölmek. Ağacımız sorular sorarak büyüyor ve veriyi sınıflandırıyor. Ama her şey bu kadar sorunsuz ilerlemiyor. Bazen ağaç o kadar büyür ki yarardan çok zarar getirmeye başlar. Karşımızdaki en büyük sorunlardan biri aşırı uyum ya da overfitting. Bu, ağacın eğitim verisindeki her bir detayı, hatta tesadüfi gürültüyü bile ezberlemesi durumudur. Sonuç, elindeki veriyi %100 doğru sınıflandıran ama yeni bir hasta geldiğinde tamamen yanlış kararlar veren, aşırı karmaşık, ezberci bir ağaç ortaya çıkar. İşte bu slide farkı çok net gösteriyor. Solda her bir veri noktası için özel dallar oluşturan aşırı karmaşık ve ezberci bir ağaç var. Sağda ise daha genel kurallar çıkaran, daha basit ve daha akıllı bir ağaç görüyoruz. İşte bu basitleştirme işlemi hayati önem taşıyor. Ve bu basitleştirme işleminin adı budama. Tıpkı bir bahçıvanın bitkinin daha sağlıklı büyümesi için gereksiz dalları kesmesi gibi, biz de karar ağacının daha iyi genelleme yapabilmesi için çok az bilgi katan veya gürültüden kaynaklanan dalları kaldırırız. Bu ağacı daha az karmaşık ve daha güçlü hale getirir. Teoriyi anladık. Peki bu zarif algoritmalar gerçek hayatta bizim dünyamızda ne işe yarıyor? Şimdi karar ağaçlarının pratik yönlerine bakalım.
Karar ağaçlarının en büyük gücü basitliğidir. Bir insanın kolayca anlayıp yorumlayabilmesi onu çok değerli kılar. Ancak bir zayıflığı vardır. Açgözlü bir yapıya sahiptir. Yani her adımda sadece o an için en iyi görünen soruyu sorar, yolun ilerisini düşünmez. Bu durum anlık olarak en iyi seçimi yapsa da bazen genel resme bakıldığında en ideal ağacı oluşturmasını engelleyebilir. Bu basit ama güçlü araçlar her yerdeler. Bankalar bir kredi başvurusunun riskli olup olmadığını değerlendirirken, pazarlama ekipleri hangi müşterinin bir sonraki kampanyaya olumlu yanıt vereceğini tahmin ederken veya doktorlar belirli semptomlara dayanarak hastalık teşhisini desteklerken karar ağaçlarından yararlanıyor. Ve bugünkü analizimizi bu soruyla bitirelim. İçini göremediğimiz, kararlarını nasıl verdiğini tam olarak anlayamadığımız karmaşık yapay zeka modelleri çağında, karar ağaçlarının sunduğu şeffaflık ve basitlik belki de en büyük değeridir. Bazen en iyi cevap en karmaşık olan değil, en anlaşılır olandır. Ne dersiniz?